Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün organik köy tavuğunu nasıl pişirdiğimi size göstereceğim. Şöyle kayınvalidemin yolladığı köy tavuğu var. Kendileri yetiştiriyor. Bu donuktu. Ben bunu birazcık çözdürdüm, yıkadım. Ve şimdi ocakta bir tütsüleyeceğim. Şu tüylerinden arındırmak için. Ondan sonraki aşamaları göstereceğim. Şöyle etrafını çevire çevire güzelce tüylerini yakıyorum. Evinizde pürmüz varsa pürmüzle de yakabilirsiniz. Evet, tavuğumu tütsüledikten sonra şöyle düdüklü tenceremin içine koydum. Şimdi köy tavuğu geç pişecek arkadaşlar. Normal marketlerden, kasaptan aldığımız tavuklara benzemez. Yaklaşık 1-1,5 saat sürebilir. Tavuğun yaşına da bağlı tabii ki. Tavuk mu, horoz mu cinsine de bağlı. Şimdi tavuğun kokusunu alması için bir adet kuru soğanımı bütün bir şekilde koyuyorum. Bir diş sarımsak, 3 tane yaprak, defne yaprağı koyuyorum ve bir çay kaşığı kadar da tane karabiber koyuyorum. Ve tavuk suyu çok tükettiğim bir şeydir. Çorbalarda, pilavlarda kullandığım ve bu da organik köy tavuğu olduğu için çok da yağlı bir tavuk suyu çok çıkacağı için şöyle üzerine geçecek kadar hemen hemen su koyacağım. Evet, suyumu koydum. Hafif üzerini kaplayacak kadar şöyle tuz da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Şöyle ikiye alıyorum. Benim düdüklü tencereme göre bir de sebze türleri, çabuk pişen şeyler. İki de et, balık, tavuk şekillerinde pişiyor. Evet, tavuğumuz tam 1 saat 10 dakika kadar pişti. Şöyle buharını çıkarttım. Şöyle çıkartıyorum. Kapağını açtım. Şöyle pişip pişmediğini tavuğunuza batırarak hissedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle sapsarı çok lezzetli bir suyu var. İsterseniz tavuğu çıkartıp fırınlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde haşlama niyetine de yapabilirsiniz ama suyunu kesinlikle ziyan etmeyeceğim. Suyunu birazcık soğuduktan sonra küçük bardaklara koyup donduracağım.
Evet, tavuğu böyle fırın tepsime aldım, bir borcama. Burada şöyle biraz mayonez, salçam, kırmızı toz biberim, kajun baharatım ve dağ kekiğim var. Bunu şöyle haşlamış olduğum tavuk suyuyla, yağsıyla beraber birazcık incelteceğim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şöyle tavuğumun her yerine gelecek şekilde sosluyorum. Bu üstünün derisine şöyle nar gibi kızarmasını istediğim için bu işlemi yapıyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına gönderiyorum. Güzelce dışı nar gibi kızarsın. Ondan sonra servis aşamasına geçeceğim. Evet, tavuğum pişerken ben de soğuyan tavuk suyumu şöyle bardaklara ve pet şişeye doldurdum. Evinizde karton bardak varsa onlara da doldurabilirsiniz. Ben daha önce karton bardakları koyuyordum ama evde bittiği için böyle küçük pet bardaklara koydum. Cam sürahisinde hemen kullanmalık pilavda, çorbada yine kullanacağım. Bunlar iyice soğuduktan sonra dondurucuya kaldıracağım. Tavuğumuz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Burada da tavuk sularının bu şekilde soğumaları için bekliyorlar. Çok lezzetli, kolay bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.